Neyse şimdi e, ama şimdi sabah ol. Aa dur. Şuralara da bakayım. Ha, buralarda değil. Buralarda yok. Zaten burası kendi kendine zenginmiş bu. Elmasla bir arsa alınabiliyormuş. Yani o kadar e, e, açmakla boşuna beklemişler. Neyse artık ben sahibim onlara. E, ama nasıl yapacağım? Neyse en son düşünürüm. Ah, burada bir köpecik var. Şunu kapatabilirsem. Heh, sessizlik biraz. Köpecik. Hadi gel. Ay sen yat burada uyu. Neyse yatma uyu. En iyisi şimdi birazcık uyuyayım. Son acaba kaç saatim kaldı uyumam, uyumak için. Neyse yatayım artık. Şöyle şuraya kıvrılayım şöyle. Sonra ah, ay çok uyumuşum herhalde ya. Ah be. Evet. Şöyle ışığı açı yok işte. Şöyle müşterilerin gelmesini bekleyelim artık. Şarkımızı açalım. Hayır, bu değil. Hayır. Evet. Tamam, şimdi müşteriymiş gibi girmem lazım. Şöyle. Ee, merhaba. Heyo. Heyo. Ay, bu sinek mi var ya? Ne oluyor? Heyo. Ah, neredesiniz? Buradayım. Ha. Ah, ne oldu küçük adam? Ee, şey, şey köpeği sevmek için mi geldin? Yok hayır, ben e, para bozdurmaya gelmiştim de. Ay, daha doğrusu elmas. Nasıl yani, anlamadım.
Ailem mi söyledi sana? Hayır ya. Uzatma. Ben hemen vereyim sana elmaslarımı. Aman tövbe estağfurullah. Of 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 çanta ya. Para ve iki elmas. İşte bunlar. Ne? İkisi mi? Ne oldu? Dur taburenin üstüne çıkayım ben. Ne oldu? S s s s s s s sen sen Evet ben. Kızım sen zengin olmuşsun. Yani sen bana bak kızım. Sen üç tane ev alabilirsin istersen. Tamam mı? Bak o elindeki para ne? Elimdeki parayı öylesine aldım. Kızım sen zengin olmuşsun. Kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle bunları bana verme. Bir çantaya koy şunları. Kimse görmesin. Çantanı da şöyle bir şeylerle doldur. Gel bak ben sana yardım edeyim. Şöyle. Çileğini koy. Ama ne olursa olsun elmaslar gözükmesin. Şöyle. Şöyle. Parayı da parayı istersen bana verebilirsin. Tamam ben artık gideyim o halde. Ay. Kutuyu da nasıl taşıyacağım sandalyeyi de. Sandalye senin miydi? Evet. Bu koca evi satın alayım. Ay. Merhaba. Aa, ne oldu? Yolunu mu kaybettin? Ya neden herkes böyle soruyor bence hep bir yere geldiğinde? Hayır ben bu evi satın alacağım. S- s- sen mi?
Evet. Ee, tamam, nasıl alacaksın? Paran var mı canım? Ee, var. Bakın burada. Kaç elmas ediyor bu ya? Elmas mı? Para. Benim elmasım var. Ee, e, ne yapalım? Kızım, sen o elmasın şuradaki yarısını bile bu evin on beş tanesini alabilirsin. Farkında değil misin? Ne? Nasıl yani? Evet bayağı. Sen bize o elmaslardan bir tanesini ver. Biz elmasları e, bozdurup gelelim, tamam mı? E, tamam. E, sana evin anahtarını verelim, dur. Yok canım, evin anahtarı yanımda değil şu an. Ben direkt kapıyı açayım sana. Gir içeri. Şöyle al elmaslarını. Ee, ben kuyumcuyu buraya çağıracağım, tamam mı? Sakın evden dışarı çıkma. Al. Ne yapacaksın şimdi? Yani sen altını ba- elması bana ver. Tamam. Şimdi evde bekle. Ee, evi satın aldın değil mi? Evet. Bir de evi bu elmasla birlikte hem evi satın aldığını ödeyeceğim. Hem de e, şeyi neydi? Ee, bir dakika. Hem de e, koyacağım mobilyaların parasını, tamam mı canım? O ne ya öyle? Neyse gel gidelim biz. Az önce ben ne yaşadım? Neyse. Ee, nerede oturayım? Sonra geçeyim en iyisi ben odama. Aa, nerede bu odam? Oha! Aa! Sesim yankılanıyor. Oha, çok güzel bu yaşı. Ben burada nasıl yaşayacağım? Üst kata bir bakayım şöyle.
Havuç var. Ve buzdolabı, perde. Ben nerede yatacağım? En iyisi ben şöyle eşyalarımı bırakayım. Şöyle şurada bir yere oturacak bir yerde yok ki. Aşağı katta bekleyeyim.